Son dakika, terör inleri yerle bir edildi. Çok sayıda terörist öldürüldü. Terör inleri yerle bir edilmeye devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı 11 PKK YPG'li teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu. MSB'nin Twitter hesabından yapılan açıklamada Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Suriye'nin kuzeyindeki terör inlerini yerle bir etmeyi sürdürüyor. Barış Pınarı ve Zeytin Dalı bölgelerine saldırı hazırlığında oldukları tespit edilen 11 PKK YPG'li terörist etkisiz hale getirildi ifadeleri yer aldı. Kıymetli dostlar, görüldüğü üzere birileri iktidarı itibarsızlaştırmanın peşinde koşarken aslında kahraman Mehmetçiğimizi kötülenenin farkında bile değil. Hudutlar yol geçen hanı, hudut hani namustu diyen kitle, kendince Erdoğan yönetimine saldırırken ettikleri lafın kahraman askerlerimize gittiğinden bir haber. Hudutta görev yapan Erdoğan veya bakanlar değil, bizim evlatlarımız, senin, benim, çocuğum, kardeşim, abim. Akıllara gelen soru ise Mehmetçik, Ümit Özdağ kadar veya mülteci krizinden siyaset üreten ahmaklar kadar vatanı sevmiyor mu ki gelene geç gidene geç desin. Diğer bir bakışta bu iktidar ahmak mı ki 20 yılın sonunda gelen geç diyerek seçimi kaybedeceğinin farkında bile değil. Hudutlarımız elhamdülillah eskisinden daha güzel ve daha teknolojik şekilde korunuyor ve korunmaya da devam edecektir. Rabbim askerlerimizi korusun. Allah Türkiye yar ve yardımcı olsun. Sağlıcakla kalınız efendim.